Herkese selam. Hem Nvidia hem de AMD tarafında ekran kartları konusunda önemli gelişmeler yaşanıyor bildiğiniz gibi ve buna bağlı olarak biz de ekran kartları rehberlerimizi geçici bir süreliğine 2 ayda bir yerine ayda bir yapmaya karar vermiştik. Nvidia'dan sonra geçtiğimiz günlerde AMD'de yeni ekran kartlarını tanıttı biliyorsunuz. Önemli değinmemiz gereken bazı konular var. Şimdi hepsine tek tek bakacağız. Bu arada videoya başlamadan önce kanala destek olmak isterseniz abone olup video bildirimlerini açmanız bizim için en büyük destek olacaktır. Evet, bu rehberde şimdilik sadece üst düzey kartlarda gelişmeler yaşandığı için üst düzey kartlara biraz daha fazla yoğunluk vereceğiz ama orta segment kartlarında eli kulağında, onlarla ilgili değerlendirmelerimiz de olacak. RTX 3090, RTX 3080 ve RTX 3070'in karşısına AMD RX 6900 XT, RX 6800 XT ve RX 6800'ü getirdi. Bununla ilgili kartların tüm teknik özelliklerinden ve yeni RDNA 2 mimarisinden bahsettiğimiz rehberimizi geçtiğimiz günlerde yayınlamıştık biliyorsunuz. Kartların teknik detayları ve mimaride yaşanan gelişmeleri merak eden arkadaşlar tüm detaylı bilgileri o videomuzda bulabilirler. AMD bu yeni 3 kartıyla Nvidia'nın karşısına bu kez aynı geçmişte olduğu gibi direkt olarak rakip çıktı. Yani bazı arkadaşlar AMD'nin RX 5700 XT üzerine bir kart koyamadığını geçmişte ve gene durumun bu şekilde falan olacağını zannediyorlar ama bu tamamen yanlış, onu söyleyelim. Bu kez üst seviyede Nvidia'ya gerçekten ciddi anlamda rakip oldular. RX 5700 XT bildiğiniz gibi RTX 2070 Super'le kapışabilen bir karttı. Yer yer gerisinde sonuçlar alıyordu, yer yer ilerisinde sonuçlar alıyordu ama 2080, 2080 Super ve 2080 Ti hep kendi başlarına üst seviyede takılmışlardı. İşte şimdi devran değişiyor ve AMD'nin bu çift GPU'lu GTX 690'ın karşısına çift GPU'lu HD 7990'ı koyduğu günlere geri dönüyor gibiyiz. Bu da tabii ki bizi heyecanlandıran bir şey. Çünkü hiç istemediğimiz şey tekel olunması. Ne Nvidia ne de AMD, ikisinin de tekel olması her zaman bizim için zararlı. Hatta keşke artık Intel de gelse de bu rekabet 3 arasında olsa ama şimdilik AMD'nin cevabı da bizim için son derece mutluluk verici. Şimdi AMD'nin bu kartlarının öyle bir fiyatlandırması var ki fiyatlarına bakarak bile zaten kartların nasıl bir güçte geldiğini görebiliyorsunuz. Mesela RTX 3070'te rakibi RX 6800'ü ele alalım. RTX 3070'in fiyatı 499 dolar, RX 6800'ün fiyatı ise 579 dolar.
Arada 80 dolarlık önemli bir fiyat farkı var. Ancak bu noktada bu parayı neye ödediğinizi anlamak çok güç değil. RX 6800 tam 2 kat bellek kapasitesiyle geliyor. Yani RTX 3070 8 GB VRAM'e sahip ama RX 6800 16 GB VRAM'e sahip olacak. Bu da tabii ki çok önemli bir fark. Özellikle yeni çıkan oyunların VRAM'e çok fazla abandığını düşünürsek RX 6800'ün 16 GB olarak gelmesi AMD için güzel bir artı. Bunun dışında yayınlanan testlere baktığımızda da RTX 2080 Ti'de RTX 3070'in benzer güçte kartlar olduğundan yola çıkarak RX 6800'ün RTX 3070'i geçtiğini görebiliyoruz. AMD burada kendinden o kadar emin ki bunu da hemen fiyata yansıtmış zaten. 80 dolarlık farkı işte buraya vermiş oluyorsunuz. Bu kart 18 Kasım'da piyasada olacak. Eğer RTX 3070 için aceleniz yoksa bana göre RX 6800'ü de seçeneklerinizin arasında bulundurun derim. RTX 3080'in karşısına gelen RX 6800 XT'ye geldiğimizde ise işler biraz değişmeye başlıyor. RTX 3080'in 699 dolarlık fiyatına karşı AMD burada RX 6800 XT kartını 649 dolarlık satış etiketiyle fiyatlandırmış. Şimdi bu noktada bazı soru işaretleri de oluşmaya başlıyor. RTX 3080 10 GB VRAM'e sahip bir kart ama rakip kart RX 6800 XT 16 GB VRAM'e sahip olmasına rağmen RTX 3080'den ucuz ve RTX 3080 ile yapılan karşılaştırmalı testlere baktığımızda ise RX 6800 XT'nin geçtiği oyunlarda olduğunu ama geçildiği oyunlarda olduğunu görmekteyiz. Bana göre bu şu demek: RTX 3080 RX 6800 XT'den genel oyun ortalamasında, yani piyasadaki tüm oyunları kattığımızda daha iyi performans veren bir kart oluyor ama RX 6800 XT'de 16 GB VRAM'i ve daha uygun fiyatıyla önemli bir seçenek haline geliyor. Yani AMD bu kartta RX 6800'ün RTX 3070'i geçtiği kadar durumdan emin değil ve fiyatlandırma da buna göre yapılmış. Bence çok doğru bir iş olmuş aslında. Çünkü eğer genel oyun ortalamasında az da olsa geri kalıyorsa bu fark fiyata yansımış ve kullanıcıya çok iyi bir seçenek sunulmuş. Yani al kardeşim, 50 dolar farkla RTX 3080 de var. Bizim kartımızdan biraz daha iyi ama 10 GB VRAM'e sahip. Bizim kartımızda 16 GB VRAM var ve 50 dolar daha ucuz diyor resmen. Bu fiyatlandırmanın anlamı bana göre bu. Ve RTX 3080 yerine de çoğu insanın tercih edeceği bir kart olabilir diye düşünüyorum. Ama bir durum daha var. RTX 3080 ile RTX 3070 arasına Nvidia kesinlikle bir kart konumlandıracak. İşte o gelecek kartın da fiyatı çok önemli.
O kart RX 6800 ile RX 6800 XT arasında bir fiyat etiketiyle gelecektir muhtemelen. Bu da AMD'yi zorlayan bir durum olacaktır diye tahmin ediyorum. Tabii kesin bir tarih yok ama böyle bir kartın geleceğinden %100 emin olduğumu da söyleyebilirim. Onun dışında RTX 3090'ın da bir rakibi var. O da RX 6900 XT. Nihayet Nvidia'nın en tepe seviye kartlarına yeniden bir rakip görebildik. Ve RTX 3090'ı her oyunda geçememiş olsa bile oldukça çetin bir mücadele yaşanacak diyebiliriz iki kart arasında, özellikle fiyat göz önüne alındığında. Çünkü iki kart arasında tam 500 dolarlık bir fiyat farkı bulunmakta. 500 dolar bırakın Türkiye'yi, Amerika'da bile çok önemli bir fark. RTX 3090'ı 24 GB VRAM'i falan tabii ki RX 6900 XT'ye göre artıları ama fiyat performansa baktığınızda RTX 3090'ın o kadar uçuk bir ücreti çok fazla hak ettiğini söylememiz de zor. 699 dolarlık RTX 3080 ile yarı yarıyadan fazla bir fiyat farkı var. Ama bırakın iki kat performans farkını, %10'u geçen bir performans farkı yok. Hatta 1440p'de bu fark %7-8'lerde. Şimdi hal böyle olunca RTX 3090 tamamen zengin işi bir kart olmuş oluyor. Eğer topladığınız sistemde her şey en üst seviye ise ve ekran kartında da artık daha üst seviye olmasın, hani almışken en üst seviyeyi alayım diyorsanız o zaman tamam, mantıklı bir seçenek olabilir. Ama RTX 3090 almak için işlemciden ya da başka şeylerden kısıyorsanız, üst düzey sistem topluyor olmuş olsanız bile bana göre büyük bir hata yapıyorsunuz demektir. Rakip RX 6900 XT bu anlamda daha cazip bir seçenek olarak duruyor. Hatta RX 6900 XT'ye gelene kadar RTX 3080 almayı düşünmek de ayrı bir seçenek olmakta. Aradaki performans farkları bize kesinlikle bunu göstermekte. AMD kartların gelmesine çok az bir süre kaldı. Zaten RTX 3080'lerdeki stok sıkıntısını biliyorsunuz. Bulmak bayağı bir zor. Birkaç tane geliyor. Geldiği gibi de tükeniyor ne yazık ki. Eğer 18 Kasım'da gelecek AMD kartlarda böyle bir stok sorunu yaşanmazsa bence çok fazla alıcı bulacaktır diye düşünüyorum. Tabi bekleyip göreceğiz. Dediğimiz gibi Nvidia'nın sürpriz hamleleri de olacak gibi. Hatta AMD'den bile bir sürpriz hamle gelebilir üst seviye kartlarda. Bunun dışında kısa bir süre içerisinde de RTX 3060 Ti geliyor. RTX 3070'e pahalı olduğu için bütçesi yetmeyen arkadaşlar RTX 3060 Ti'ye yöneleceklerdir. Bence herkesi memnun edecek bir kart olabilir RTX 3060 Ti. Fiyatıyla da inşallah hepimizin yüzünü güldürür. Daha düşük güçteki kartlara gelirsek, her rehberimizde üzerine basarak söyledik. RX 570 sınır kartımız, ikinci el ya da sıfır fark etmez. Daha aşağı güçte bir karta artık para vermeyin. Günümüz oyunlarında kesinlikle sizi mutlu etmezler. Ha, ben çok detay kısarak oynarım derseniz orası başka tabi.
RX 5500 XT'ler bu kur göz önüne alındığında fena sayılmayacak fiyatlarda bulunabiliyorlar. Onlar da düşünülebilir. RX 580 yerine zaten artık RX 5500 XT seçmeye çalışın. Bunun dışında GTX 1660 Super'ler maalesef fiyat olarak biraz artmışlar. RTX 2060 ile arasında 200-300 lira fiyat farkı varsa kesinlikle RTX 2060 alın. Çünkü Ray Tracing'den ziyade arada kas gücü olarak da fark var. Bu fark 500 liradan fazlaysa o zaman GTX 1660 Super düşünün derim. 5600 XT de 2060'a alternatif olarak düşünülebilir. 400 lira falan daha ucuza bulabilmek mümkün oluyor. O zaman seçenekler arasına eklenebilir ama yakın fiyattaysa RTX 2060 almak bana göre daha mantıklı. 2080 ve üstü kartlarınsa mutlaka fiyat olarak artık düşmesi gerekli. 3080 ve 3070 benzer fiyatla çok daha iyi performans sunabiliyorken 2080 Super'in falan hala onlarla benzer fiyatlarda olması gerçekten çok saçma. Bu Nvidia'nın yapabileceği bir şey. Satıcı firmaların burada suçu yok, onu söyleyelim. 3070 fiyatına 2080 Super almak güç farkından haberi olmayan adamın yiyeceği çok büyük bir kazık olur. Nvidia'nın artık bu duruma bir el atması gerekli. 2080 ve üstü kartların fiyatları inatla düşmüyorsa siz de inatla bu kartlara bulaşmayın derim. Evet, şimdilik durum bu şekilde. Birkaç ay daha ayda bir olmak üzere ekran kartı rehberlerimize devam edeceğiz. Kanala destek olmak isterseniz abone olup video bildirimlerini açmanız bizim için yeterli olacaktır. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.